NVNC kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Transformers The Game serisinin 4. bölümünü seçiyoruz. Profil 1. Arkadaşlar, az önce ben bir görev yaptım ama yanlışlıkla yine bir hata oldu. Ben sizin için o görevi tekrarlayacağım. Ama bu görevde bir sürprizle karşılaşıyoruz. Şu eski görevi alayım. Hadi bakalım arkadaşlar. Sürprizimizle görüşeceksiniz. Şöyle bir oyuna gireyim. The Servers. Evet. İçinde. Şimdi sorun olan, ben en son görevi nerede yaptım? Şurada diye hatırlıyorum. Şuraya ben bir bakayım. Abi her şeyi yıkıp geçiyor. Bir şu ağacı yıkamadı. Yok. Bu ikininmiş arkadaşlar. Pardon. Ben bunu nasıl bulacağım? Hepsine teker teker bakacağım mı ya? Büyük ihtimalle şuradakiydi arkadaşlar. Az önce yolda gezen bir tane daha serseri Decepticon vardı. Aa hayır ya, bu da bir. Ya yeter. Ben keşke oraya girseymişim. Hata. Neyse, şuradan yol çıkıyormuş. Heh tamam, şurada bir yerdeydi bizim eleman. Şuna bakayım ilk arkadaşlar. Bu da değil. Yandaki o zaman artık başka da yok zaten. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kontrol elektrik cihazlarını yok edeceğiz. Şöyle.
Şunları şöyle alayım. Şimdi diğer alana yetişmem lazım acilen. Çık git önümden abi. Zaten şurada 48 saniyem var. Yenilenme falan da yok arkadaşlar. Toplam 40. Ben bir daha bir yere gideceğim yani. Ah, ilk olarak arkadaşlar şu elemanları ben. Ya gel ya gel. Gel seni uğraşacağım mecburen. Sen de gel. Tamam. Şu Decepticonlar gittiğine göre arkadaşlar artık şunları ben bir halledeyim. Şöyle ortalarına sıkınca bunların. Nereye kaldı? Abo. Ben bir yer göremiyorum. Heh. Diğer yere yetişeceğim. Burayı güvenli, tamam. Heh, şurada da bir tane varmış. Şimdi nereye gidiyorum? He, süre yenileniyormuş. Pardon arkadaşlar, size yanlış söyledim. Aa, yürü gidin ya. Hangi cesaretle bana bulaşıyorsunuz ki? Arkadaşlar şuradan şunlara sıkıyoruz. Zaten patlıyorlar. Bir sıksam. Ölümlük şeyleri var. Ya bu nasıl görev, sürekli Decepticon şeyi veriyor zaten. Şimdi git. Ve bir görevin daha sonuna geldik. Sürprizimiz size verme zamanı geldi arkadaşlar. Ve sürprizimiz geliyor.
Bir dakika, sürpriz nerede? He, pardon arkadaşlar. Sürpriz diğer videoya. Çünkü ben zaten böyle geçtiğim için şu anda sürpriz gözükmez. Diğer videoya görüşmek üzere. Sürprizimizle karşılaşacaksınız. Görüşürüz.